onca zamandan sonra şimdi beni ziyarete mi geldin kardeşim? Neden? Alay etmeye mi? Yardımın lazım. Ama keşke sana güvenebilsem. Bu aptallık olurdu. Çünkü ben seni hep kandırdım. Bazılarına göre evren olmadan önce hiçbir şey yoktu. Yanılıyorlar. Anamlık var, alem var. Ne olacak? Sana bir söz verdim, dönücü hem dedim. Vay be. Öyle bir düşman ki. Onu çok az kişi tanıyor. Hayır, sadece bir kişi. <laughs> Yardım için bana geldiğine göre gerçekten çaresiz. Bir şey yapmazsan bizi yok edecekler. Eğer ona ihanet etmeyi düşünürsen bile... Seni öldürürüm. <laughs> Bu New York içindi. Bu kızı seviyorum. <laughs> Bu sonbahar. Thor, cesaretin acını dindirmeyecek. Hayran. Dünya hepsi yok olacak. Zamanımız azalıyor. Gerçekliğin tüm dokusu paramparça olacak. Bizi kurtarmanın bir yolunu bulacağım. Marvel'dan Thor karanlık dünya. Hepsi senin. Başka var mı? Yakında sinemalarda.